Merhaba sevgili öğrenciler, ben Batman Anadolu Lisesi Kimya Öğretmeni Kendal İhsan Göl. Batman Milli Eğitim sizler için hazırladığı telafi eğitimine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz asit baz dengesi. Asit baz dengesi ne? Denge konusundaki gibi çok önem verdiğimden dolayı soru çözümüne devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. on sekizinci soruda kalmıştık. Şimdi sorularımıza geçelim. on sekizinci soruda ne diyor? Aşağıda eşit derişimli bazı sulu çözeltilerin yirmi beş derecedeki pH değerleri verilmiştir. Buna göre bu çözeltilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X ve T karıştırılırsa nötrleşme olayı. X'in pH'i iki arkadaşlar. pH'i iki demek ne demek? Aslında hidrojen derişimi on üzeri eksi iki molar demektir. on üzeri eksi iki molar. Bunun pH'i on iki olduğuna göre pOH'ı nedir? pOH'ı da ikidir. pOH'ı iki olduğuna göre O H derişimi de ne oldu? on üzeri eksi iki oldu. Bakın bunlar eşit olduğu için ne oldu? pH yedi olur. Bu doğru. Z'de pH pOH eşittir yedi olduğu için Y'de hidrojen Y nedir? Asittir. pH'i beş. Y'de hidrojen sayısı O H sayısından fazladır. Doğru. Y'nin asidik karakteri X'ten büyük değildir çünkü biliyorsunuz şöyle göstereyim ben. on dört asidik karakteri bu tarafa doğru artıyor. Yani iki, beş, ikinin pH'i iki olanın pH metredir bu. pH'i iki olanın asidik karakteri daha fazladır. O halde bu yanlıştır. T'ye arı suyu ilave edilirse çözeltinin pH değeri baz olduğu için baza su eklerseniz ne olur? Nötre doğru çekmiş oluyorsunuz. Yani nötr olmaz da fakat pH'ı düşer. yirmi beş derecede üç litre sıfır virgül bir molar H C L çözeltisi ile iki litre sıfır virgül dört molar sodyum O H çözeltisi karıştırıldığında oluşan yeni çözeltinin pH'i ne olur? Şimdi hidrojenin mol sayısına bakalım. Hidrojenin mol sayısı nedir? M çarpı V. sıfır virgül bir molar çarpı üç. Yani sıfır virgül üç mol. O H'ın mol sayısına bakalım. O H'ın mol sayısı nedir? sıfır virgül dört çarpı kaç? iki litre. Ne oldu? sıfır virgül sekiz mol oldu. Hangisi daha fazla? O H daha fazla. O halde O H'ı çıkaralım. O H'tan hidrojeni çıkaralım. Ben burada aslında kimin derişimini buluyorum? O H'ın derişimini buluyorum arkadaşlar.
sıfır virgül sekiz eksi sıfır virgül üç bölü kaç? beş litre. Toplam beş litre. Ne oldu bu? sıfır virgül bir molar oldu. O H dediğiniz şey sıfır virgül bir. P O H eksi logaritma O H'tı. Eksi logaritma on üzeri eksi bir ne oldu? bir oldu. P O H bir olduğuna göre P H artı P O H'tan on dörttür bu. O zaman P H ne olur arkadaşlar? on üç olur. O zaman yeni çözelti bazikmiş. yirmi beş derecede iki molar sekiz yüz mililitre N A O H çözeltisi ile yoğunluğu bir nokta altı gram mililitre olan kütlece yüzde kırk dokuzluk H iki S O dört çözeltisinin yüz mililitresi karıştırıldığında son çözeltinin pH'ı, pH değeri kaç olur? Burada arkadaşlar yine bir önceki sorumuza benziyor. O H'ın ben mol sayısını bulursam M çarpı V. Kaç bu? iki çarpı sıfır virgül sekiz, bir nokta altı mol oluyor. bir nokta altı mol oldu. Peki bu yoğunlukla yüzdenin birlikte olduğu bir formülümüz vardı. Yüzde D çarpı on bölü M A. Neydi yüzdesi? kırk dokuz çarpı kaç? bir nokta altı çarpı on. doksan sekizde verilmiş bize. Gördüğünüz gibi ne oldu? sekiz molar oldu. sekiz molar oldu arkadaşlar. <clears throat> Yine yüz mililitre. Hidrojenin biz neyi bulduk biz? sekiz molar dediğimiz H iki S O dört, H iki S O dördün derişimidir. Hidrojenin, hidrojen bir de hidrojen iki olduğu için testi değeri de var burada. M çarpı V çarpı bir de iki ile çarpacağım. sekiz çarpı sıfır virgül bir çarpı kaç? iki. Bakın bu ne oldu? bir nokta altı. Hidrojen ve O H'ın derişimi eşitse pH ne olur arkadaşlar? yedi olur. Yani bunlar tamamen birbirini bitirmiş oluyor ve pH'ımız yedi olur arkadaşlar. yirmi beş derecede sıfır virgül iki molar dört yüz mililitre nitrik asit çözeltisi ile X molar yüz mililitre K O H çözeltisi karıştırıldığında yeni çözeltinin pH değeri bir oluyormuş. Buna göre X kaç? pH değeri bir ise asit kalmış. Yani asit bazı bitirmiş. pH bir demek hidrojen derişiminin on üzeri eksi bir yani sıfır virgül bir molar olması demektir. O halde hidrojen derişimi eşittir. Hidrojen derişimi asit eksi baz bölü ne? Bölü arkadaşlar ve toplam.
V toplam. Asitin mol sayısını bulabiliriz. Ya isterseniz bu mililitreyi çevirmemize gerek yok. Nasıl olsa böleceğiz. sıfır virgül iki çarpı dört yüz. Kaç hidrojen var? bir. Tesi değerli bir çarpı bir diye. Eksi bazın x molardır çarpı yüz. Bazın da tesi değerli birdir. Ondan sonra kaça böleceğim? beş yüze böleceğim. Bak bu sıfırları ben böyle sileyim. sıfır virgül sekiz eksi x beş. Burada da ne kaldı? sıfır virgül bir. sıfır virgül beş eşit sıfır virgül sekiz arkadaşlar. Eksi x, x ne oldu? sıfır virgül üç molar oldu. O halde K O H çözeltisinin başlangıç derişimi kaçmış? sıfır virgül üç molarmış. yirmi ikinci soru. yirmi beş derece H C L çözeltisine yüz mililitre N A O H çözeltisi ile titre edilmesine ait titrasyon eğrisi yukarıda verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğru? Şimdi başlangıçta pH bir ise asittir ve hidrojen derişimi nedir? on üzeri eksi bir, on üzeri eksi bir yani sıfır virgül bir molar. Ve H C L'ymiş. Sonra yüz mililitre <clears throat> ha, bu H C L çözeltisine yüz mililitre alınıyor. Ondan sonra sodyum O H ekleniyor. Ne kadar sodyum O H eklenmiş? elli. Yani şimdi tam burada A noktasında pH yedi, pH yedi yani A noktasında eşdeğerlik, eşdeğerlik noktası diyoruz. Burada mol sayısı, asidin mol sayısı, hidrojenin mol sayısı O H'ye eşittir. İşte asit derişimi çarpı hacim çarpı etki değeri, tesir değerli, bazın derişimi çarpı hacmi çarpı tesir değerli. Asidin derişimi bulduk sıfır virgül bir molar. Hacmi vermiş yüz. H C L olduğu için birdir tesir değerli. Bazın derişimini bilmiyorum, onu bulacağım. Eklenen baz elli çarpı bir. Ne oldu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar M baz sıfır virgül iki molar çıktı. O zaman bu doğru. A noktası eşdeğerlik noktasıdır. Doğru. A noktasındaki çözeltinin toplam hacmi değil elli değil, yüz artı elli yani yüz ellidir. O zaman ne oluyor? Yanlış oluyor. yirmi üçüncü soruya geldim. sıfır virgül bir mol magnezyum metali magnezyum artı iki H C L M G C L iki artı H iki denklemine göre tamamen çözmek için H C L çözeltisen iki yüz mililitre gerekiyor. Yargılardan hangileri doğru? Şimdi magnezyum artı iki H C L ondan sonra M G C L iki tepkimemi yazayım. Bu sıfır virgül bir molar kullanılacaksa bu kaç mol kullanılır? sıfır virgül bir mol kullanılacaksa bu sıfır virgül iki mol kullanılır. Kullanılmak zorunda. Peki ben bunun derişimi bulabilirim. M bölü V. Asidin derişimi buluyorum ben. sıfır virgül iki hacim de litreye çevrilir. sıfır virgül iki litre olur. sıfır virgül iki litre oldu. Ne oldu?
Arkadaşlar bir molar çıktı. bir molar. sıfır bir, sıfır iki kaça böldük? sıfır ikiye böldük. bir molar çıktı. Şimdi bir molar çıktığına göre pH eşittir eksi logaritma bir dediğinizde aslında pH'ı sıfır oluyor. Yani pH'ı bir olmuyor. Bu yanlış. Bu nedir arkadaşlar? Bu bir mole bir mol oluşuna göre sıfır bir mol oluşur. sıfır bir mol hidrojen nedir? Evet, bir mol hidrojen normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre iken sıfır bir ne olur? Tabii ki iki nokta yirmi dört olur. Bu doğru. Son durumda çözelti yine iletkendir. Çünkü iyon taşıyor, elektriği iletir. Bu da doğru. Cevabımız ne oluyor? iki üç oluyor. yirmi beş derecede asitlik sabiti iki çarpı on üzeri eksi on olan H A asidinin sıfır beş molarlık sulu çözeltisinin pH değeri nedir? Biliyorsunuz zayıf asitler kısmen iyonlaştığı için çift okla göstereceğim. Hidrojen artı A eksi sıfır beş molarmış başlangıçta bu. Ne kadar harcamış? İşte X kadar iyonlaşmış, X kadar oluşur, X kadar oluşur. Şu daima ihmal ediliyordu, söylemiştik arkadaşlar. İhmal edilir. Çünkü sıfır beşin yanında çok küçük bir değer olduğunu tahmin etmeniz lazım. Bu da yaklaşık olarak sıfır beş alacaksınız. Bu zaten X ve X. K nedir K A? K eşittir X çarpı X bölü sıfır beştir. K da vermiş bana <clears throat> iki çarpı on üzeri eksi on. Ne oldu buradan? X eşit on üzeri eksi beş çıktı arkadaşlar. X dediğiniz hidrojenin derişimidir. pH'i artık kolay. pH'i artık herkes bulabilir. Eksi logaritma on üzeri eksi beş olduğuna göre pH ne oluyor arkadaşlar? beş oluyor. sıfır dört molar B O H bazı yirmi beş derecede yüzde sıfır bir oranında iyonlaştığına göre K B değeri kaçtır? Benzer bir soru. Yine çift okla ben açtım bunu. Çünkü kısmen iyonlaştığını biliyorum. Başlangıçta bunun değeri sıfır dört molardır. Ama bunun yüzde, yüzde sıfır biri iyonlaşmış. Bu ne oluyor? dört çarpı on üzeri eksi dört. dört çarpı on üzeri eksi dört sıfır dördün yanında ihmal edilir. dört çarpı on üzeri eksi dört oluşur. dört çarpı on üzeri eksi dört. Az önce çözdüğümüz sorunun x'leri bunlar. Bu x ihmal ediliyor ve yaklaşık olarak sıfır dört alınır. İşte K B ne oluyor K B? Ürünler bölü girenler dört çarpı on üzeri eksi dört çarpı dört çarpı on üzeri eksi dört bölü sıfır dört. Bu da ne oluyor? sıfır dört buradan giderse on üzeri eksi üç kalır. dört çarpı on üzeri eksi yedi kalır. Cevabımız ne oldu? Diyarbakır oldu.
sıfır sıfır bir molar H A asidi yirmi beş derece suda yüzde bir oranında iyonlaştığına göre oluşan çözeltinin pH değeri ve asitlik sabiti aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Benzer bir soru. Hidrojen artı A eksi. Kaç molarmış bu? sıfır sıfır bir molar. Eksi X, X ve X. Bu ihmal ediliyor. Yaklaşık bu sıfır sıfır bir. Bunlar da zaten X'tir. X oluşmuş. Şimdi yüzde bir, zaten X'i bulacağız. X'i bize söylemiyor zaten. sıfır sıfır bir yüzde biri iyonlaşmış. Yani o X dediğimiz şey. on üzeri eksi dörtmüş. Şurası X dediğiniz on üzeri eksi dörtmüş. on üzeri eksi dört, on üzeri eksi dördü bulduk. Peki bizden pH ne istiyor? pH eşittir eksi logaritma on üzeri eksi dört olduğuna göre pH'ı dört çıktı. Cevabımız Adana ya da Diyarbakır. K nedir? K on üzeri eksi dört çarpı on üzeri eksi dört bölü sıfır sıfır bir. Çünkü bu ne oldu? İhmal ediliyordu. on üzeri sekiz bölü on üzeri eksi iki, on üzeri eksi altı oldu. Cevabımız ne oldu? Adana oldu arkadaşlar. yirmi beş derecede sıfır iki molarlık amonyak bazının sulu çözeltisi için yargıların hangileri doğru? Bak K B vermiş. Amonyak suya attığımız zaman Bronsted-Lowry tanımına göre baz olduğu için bir hidro, e, proton alacak. Yani N H dört artı N H dört artı O H'a dönüşecek. Kaç molarmış bu? sıfır iki molar. Fakat ben bunu ne kadar iyonlaştığını bilmiyorum. X diyorum ve X diyorum. İhmal ediliyor. Bu sıvı olduğu için zaten alınmaz. Bu yaklaşık olarak sıfır iki. Bunlar da zaten X'ti arkadaşlar. Şimdi pH değerini bulalım. sıfır iki molar K B'sini falan bize vermiş. K B eşittir X çarpı X bölü sıfır iki, o da eşit B çarpı on üzeri eksi sekiz. Ne oldu? X kare on üzeri eksi sekiz oldu. X eşit on üzeri eksi dört. Yani ben buradan neyi bulabilirim? pH'tan pH'ı bulabilirim. Eksi logaritma on üzeri eksi dörtten ne oldu? dört oldu. pH'ı dört. pH'ı ondur. Çünkü pH ile pH'ın toplamı yirmi beş derece on olduğuna göre burası dört ise ne olur? Burası on olur. Okey. Bu doğru. Hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi dört değil, O H iyon derişimi on üzeri eksi ondur. İyonlaşma yüzdesini bulalım şimdi.
İyonlaşma yüzdesi nasıl bulacağız? sıfır ikinin on üzeri eksi dördü iyonlaştığına göre yüzde kaç iyonlaşmıştır? Bunu bulacağız. Bu on üzeri eksi iki, on üzeri eksi iki, bunu bununla çarptığımız zaman ne kalır? on üzeri eksi iki kalır. on üzeri eksi iki ne yapacağız? sıfır ikiye böleceğiz. sıfır ikiye böldüğümüz zaman ne oluyor? beş çarpı on üzeri eksi iki, yani bu da doğru çıktı arkadaşlar. O halde cevabımız ne oluyor? Ceyhan oluyor. yirmi sekizinci sorudayım. sıfır bir molar H X asidinin yirmi beş derecedeki P O H değeri on birmiş. H X asidi P O H değil de pH yazalım. Hep pH e, bulmak daha mantıklı. Çünkü burada hidrojen var. Bu H artı X eksi. Ya P O H'ı on bir ise pH'ı kaçtır? üçtür. Çünkü pH artı P O H on dört olduğu için. pH üç ise hidrojen derişimi ne oluyor? on üzeri eksi üç oluyor. Yani sıfır sıfır bir molar oluyor. Ya burası on üzeri eksi üç. O halde burası da on üzeri eksi üç. Bu on üzeri eksi üç iyonlaşmış ama bu ihmal edilecek. Başlangıçta sıfır bir molar. Dengeye geldiğinde bu yaklaşık sıfır bir molar. Bu on üzeri eksi üçtür. Oluşmuş. on üzeri eksi üç. Kuvvetli bir asittir? Hayır. Çünkü hidrojen derişimiyle asidin derişimi aynı değil. Yanlış bu. K değerini bulalım. K eşittir on üzeri eksi üç çarpı on üzeri eksi üç bölü sıfır bir. Ne oldu? on üzeri eksi beş oldu. Doğru. yüzde bir mi? Bakalım. sıfır bir moların sıfır bir moların on üzeri eksi üçü iyonlaşmış. Yüzde kaç olur? Şimdi böyle böldüğünüz zaman ne oluyor? on üzeri eksi bir, yani sıfır bir kalıyor. sıfır sıfır bir ne oldu? yüzde bir oldu. O zaman cevabımız ne oldu? Edirne oldu. N H üç, H iki O, N H dört, O H dengesinin bulunduğu bir çözeltiye aynı sıcaklıkta bir miktar su eklenirse. Şimdi biz su eklediğimiz zaman ne oluyor? Bunun derişimi azalıyor. Bunun derişimi azalıyor. Bunun derişimi. Yani suda olanların hepsinin derişimi azalıyor. Yani seyreltik hale geliyor. Denge derişimi arttırmak için ne yapacak? Mol sayısının fazla olduğu, yani bu değil, bunu saymıyorsunuz. N H üçten N H dört ve O H'a doğru ilerler. Peki biz aslında O H'ın derişimini azaltmışız. O H'ın derişimini azalttığı zaman bazlık azalır. Bazlık azalırsa pH düşer. pH düşer. pH değeri artmaz. Yanlış. N H dördün derişimi zaten azalmış. Bazlık sabiti değişmez. Sıcaklığa bağlıdır. Hidrojen iyon derişimi O H azalırsa, O H azalırsa onun düşmanı olan hidrojen artar. <clears throat> İşte cevabımız zaten bu. N H üçün derişimi de zaten azalmıştır.
Evet, son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Sıcaklık arttıkça saf suyun iyonlaşma yüzdesi artar. Doğru söylüyor. Bakın suyun otoiyonizasyonu bu demektir. Nasıl oluyor? Ya bunun derişimi azalıyor, bunun derişimi azalıyor. Mecburen ne olacak? Su biraz daha iyonlaşacak. Çünkü su eklediğiniz için. pH'i ne oluyor? pH'i değişmez arkadaşlar. Bu yanlıştır. Yüzdesi artar. İyonlaşma yüzdesi bu doğru. Saf su eklediğimiz zaman çözeltinin pH'i hidrojen hem hidrojen azalıyor hem O H azalıyor. Aslında ne oluyor? pH'i değişmiyor. Bir asit ne kadar kuvvetli ise eşlenik bazı o kadar kuvvetlidir. Bu da doğru. Zayıf asitlerden kuvvetli eşlenikler oluşur. Zayıf asitlerde K değeri arttıkça sudaki iyonlaşma yüzdesi artar. Bu da doğru. Kuvvetli asit ve zayıf bazdan oluşturduğu tuzlar, kuvvetli asit ve zayıf bazların oluşturduğu tuzların katı. Bakın ben bir örnek söyleyeyim. Kuvvetli asit H C L olsun. Bu da N H üç olsun. Bu tuz N H dört klorurdur. Bakın bu iyonlaşmaz, hidroliz olmaz. Hidroliz olan daima zayıf asit veya zayıf bazlardan gelen parçalar hidroliz olur. Ne diyor? Tuzlar katyonların hidroliziyle asitik çözelti oluşurlar. Doğru, çünkü N H dört amon, e, amonyağın konjüge asitidir. Asit olduğuna göre ne yapacak? Hidrojen verecek ve hidroliz olduğu zaman e, H üç O artı oldu burası. H üç O artı artı N H üç oldu. Bakın bu asitli ifade ediyor. H üç O artı asitli ifade eder. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz burada bitti. İnşallah faydası olmuştur. Tabii biz burada şu soruları çözdük ama sadece şu, bu sorularla yetinmeyin. Biliyorsunuz sayısal derslerin tümünde sürekli soru çözmeniz lazım. Soru çözdükçe konuyu daha iyi anlayacaksınız. Ben bunu hep, hep söylüyorum öğrencilerime. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.